Bu yılan en azından 20 metre olmalı. Ya da daha fazla.
Lockhart bayılıp düştü.
Aslan kadar yürekli bir adammış.
Lockhart numara yapmış. Doğrulup aniden Ron'un asasını kaptı.
Serüven burada sona eriyor çocuklar. Ama endişelenmeyin. Öykümüzü tüm dünya öğrenecek. Kızı kurtarmak için nasıl geç kaldığımı, kızın cesedini görünce ikinizin nasıl trajik biçimde aklınızı kaçırdığınızı. Evet. Önce siz Bay Potter. Anılarınıza veda edin.
Ron'un kırık asasından çıkan yeşil ışık Lockhart'ı sardı ve fırlattı. Lockhart yere düştü. Tavan çöküyor. Harry ve Ron'un arasına taşlar yığıldı. Ayrı kaldılar birbirlerinden.
Harry! Harry!
Ron! Ron iyi misin?
Ben iyiyim.
Merhaba. Kimsiniz?
Ron Weasley?
Sahi mi? Peki ben kimim?
Lockhart'ın hafıza büyüsü geri tepmiş. Kim olduğu hakkında hiçbir fikri yok.
Burası çok garip bir yer değil mi? <laughs> Buralı mısınız?
Ron Lockhart'ın kafasına bir taş
Değilim.
Sahi mi?
vurup onu susturdu. Lockhart gerçekten bayıldı.
Şimdi ne yapacağım?
Burada bekle. Geri dönebilmemiz için kayaları temizlemeye çalış. Ben gidip Ginny'yi bulacağım.
Tamam.
Harry yüzü gözü toz içinde cebinden asasını çıkarıp ilerlemeye başladı. İleride yedi başlı bir yılan şeklinde yuvarlak demir bir kapı var. Kapı açıldı. Harry elinde asasını hiç bırakmadan içeri girdi. Demirden yapılma bir duvar merdiveniyle bir yere iniliyor. Harry merdivenlerden indi.
İki yanında suyun içinde ağızlarını açıp dillerini dışarı çıkarmış kocaman yılan kafası heykellerinin olduğu bir yolda ilerliyor.
Ginny.
Yolun sonunda yere yatırılmış Ron'un kardeşi Ginny'yi gördü.